Alo aşkım müsait misin? Dur bak veriyorum seni dış sese.
Kendi mikrofonunla tut, bana verme.
Merhaba dış ses.
Gamzeciğim nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Nişana çağırmadınız, burada tanışmak nasip oldu.
Orayı Kadir halledecekti. Vallahi ben bilmem.
Merak ediyorum, Kadir benim de son dakika haberim oldu dedi. Hakikaten son dakika mı söylediniz Kadir'e?
Tarih olarak son dakika. Yani mesela bugün olsun dedik. Direkt ona 22'si dedim. Uygun mu dedik sana?
Ama Gamzeciğim uygun mu dediğin tarih ne zamandı? Kaç hafta öncedendi?
Ya zaten çok farklı bir olaylar oldu. Yani öyle çok biz de
Ya zaten biz Eylül düşünüyorduk. Sonra okullar açılmadan dedik İstanbul'da Erzurum'dakini Temmuz'da yapalım.
Ama çok farklı olaylar oldu da ne oldu? Aklıma acayip acayip şeyler geliyor. Nasıl farklı olaylar oldu da hızlandırdınız?
biz ikinciyi düşünmedik hiç.
Süre durmuyor. Bırakıyorum. Dur. Ve sen niye kızın aklını karıştırıyorsun şimdi?
O benim aklımı karıştırıyor.
Aşkım bak dış ses seviyor böyle kelime oyunlarını.
Kelime oyununu o yapıyor.
Bak farkındaysan <laughs> diyor ki bizde ikincinin hiç şeyi okunmadı. Yani Eylül'deydi bizimki hep. Eylül dedik.
Hepsi Eylül'dü. Sonra okullar açılmasın bir de mesafe var diye gidiş geliş zor olur ben işe başlayacağım diye bir anda Temmuz'a aldık o yüzden.
İyi hadi bakalım. Çünkü Kadir beni son dakika haberim oldu diye kandırdı da çok yemedim.
Tamam, son dakika haberi olsa da arada bir 20 gün falan oynuyordu yani.
Dış sesi aradım. Tabii ki az çok ama bir şey diyeceğim aşkım, dış ses tatildeydi. Aradım dedim ki biz nişan yapıyoruz dedim. Tatilde olduğu için son dakika haberi oldu.
Tabii tabii siz de tatildeydiniz, havuzdaydınız.
Ya ben şortumu çıkarttım damatlık giydim. O yüzden biraz alelacele oldu.
Gamzeciğim hazırsan sana birkaç soru sormak istiyorum.
Hazır değilim ama hazırım.
İlk sorumu soruyorum. İlk tanışmanıza vesile olan kimdi ve ilk tanışmanız nasıl oldu?
İlişki şöyle, Fırat'tan dolayı oldu ama şöyle.
Fırat kardeşinden bahsediyorsun değil mi?
Evet kardeşimden ama şöyle oldu. İlk geldiği yıl ben ona arkadaş gözüyle baktım. 2 yıl falan öyle devam etti. Bana bir şeyler söylemeye başladı. Yani dünyada korkuyorum, dünyada bir sen bir ben kalacağım, seni alacağım gibi. Ben ama tabii ki yine onu espri yapıyor diye pek ciddiye almıyordu.
Daha önce var mıydı böyle esprileri?
Önce dedim yani böyle bir yakın zamana doğru böyle olmaya başladı.
Yani şey soruyor yani 2 sene önce hiç böyle bir muhabbetimiz yoktu ama sonradan.
Hayır, hayır, 2 yıl öncesinde o bana neler neler demiş. Yani ona sorun. Bana neler neler demiş, siz ona sorun.
Kadir'cim 2 sene önce Erzurum'a gitmişsin gelmişsin. 2 sene önce böyle şeyler hissetmediğin Gamze'ye ne değişti de böyle hisler beslemeye başladın?
O zaman ilk defa gördüm, hiç öyle bir şey düşünmedim. Ondan sonra hani arkadaşım var ortada, ben hiç o gözle bakmadım.
Bir de Fırat'a sonra haber verdiniz değil mi?
Şöyle ben dedim ki bir hani bir bu yola bir gireyim bir tanışalım. Eğer olur olmaz bir de hani şey yapmayalım. Ama ben böyle kendimi yönlendirdim, böyle baktım, inceledim. Olur mu olmaz mı bir kere aklıma düştü.
Ama bu 2 sene mi sürdü?
Yok canım, bir 4 ayın içinde oldu her şey.
İlk gördüğün an ne oldu?
Şimdi Gamze biliyor, ilk gördüğüm an ben <laughs> Gamze sen bunu niye söyledin şimdi dış sese?
Ben söylemedim ki. Söylemedim. Ne oldu? Bana soru sordu. Ben de doğru söyledim. Yapacak bir şey yok.
Yani şöyle 2 sene önce Gamze'yi gördüğümde falan farklı şeyler düşünmüştüm. Ona, biz böyle hep irdeleşiyorduk. Ben ona laf sokuyordum. O bana laf sokuyordu. Neyse. Sonra bu nefret, yani nefret değil mi? Bu didişme bir anda bende aşka dönüşmeye başladı. Sonra ben açıldım. Dedim ki annem dedim sana görücü gelecek dedim. Şimdi ben ona hep diyordum ki işte seni kim alacak bilmem ne. Ondan sonra şöyle böyle didişiyorduk onunla. Çünkü Gamze hiç evlilik düşünmüyordu.
Ama o kamyon arkasından bozma ilk mesajın felaketmiş yani.
İlk yazdığında öyle yazdı. Ben onu zaten şaka yaptı diye.
Gamzeciğim Allah aşkına yazdığı o kamyon arkası yazısını bir daha söylesene.
Dünyada bir sen bir ben kalacağız diye korkuyorum ya. Ben seni alacağım gibi öyle bir şey dedi işte.
Hayır ben ona hep laf sokuyordum. Bak sonunda ikimiz birbirimize kalacağız. Ya sen evlen ya ben evleneyim diye. Sonra ben Gamze'ye açıldım. Dedim ki böyle böyle dedim. Hani ben sana karşı boş değilim, bir şeyler hissediyorum. O önce inanmadı bana.
Ondan önce bana şöyle bir şey dedi. Dedi ki ben Umre'ye gidiyordum. Bana yazdı ki Umre'den dönüşü gel hayırlı bir işimiz var dedim. Kendi adına değil de başkasını bana yollayacakmış gibi konuşmaya çalıştım ben. Çünkü ben hala da onu ciddiye almıyorum. Ya da almaya çalışsam da aramız bozulmuş mu?
Ya ben gelecekmişim gibi düşünmüyor.
Kadir böyle deyince ya nereden çıktı bu iş hakikaten dedin mi yoksa?
Bende hiçbir şey yoktu. Şimdi bu bana dedi ki buluşmaya geldiğimizde lütfen içimizdeki düşüncelerimizi anında söyleyelim. Yani o kelebeklenmeyi demek istedi. Dedim ki tamam, neyse o an tamam dedim. Ben de hala hiçbir şey yok ya. Bir şey diyemiyorum yani, neyse diyemedim.
Beni reddedemiyor ayıp olur diye. Dedi ki buluşalım.
Belli de
Birbirimize etkilenmezsek söyleyelim. E tabi görüştük. Ben etkilendim. Ama Gamze hayır.
dur, sen sus, sen sus.
Tamam.
Ben oraya geldik tamam mı? Ben diyorum ki Allah'ım ben buna nasıl hayır diyeceğim. Çocuk o kadar yol gelmiş. Saatlerce vakit var.
<laughs> Bir de Ramazan orucu.
Ben şimdi bunu desem otele gidecek. Aynen otele gidecek. Otelde kuracak. Ben nasıl buna hayır diyeceğim? Neyse. Ben onun gözlerinden zaten olumlu olduğunu anladım. O da zaten belli etti. Bana dedi ki sen, dedim ki ben şu an nötrüm dedim. Ben bir şey diyemem dedim. Yani şu an hiçbir şey diyemeyeceğimi söylemek istedim. Neyse hiçbir şey söylemedi. Devam ediyoruz. Ben sana ondan sonra bir şey dedim mi?
Yok demedim.
Neyse hala da öyleyim. Hala da bu devam ediyor.
Sen hala sevmiyor musun yani?
Kız öyle ya.
Hala da
E siz nişanlanmadınız mı? Niye sevmiyorsun hala?
o zamanlardan bahsediyorum. Yani nişana zaten oldu şu an yok nasıl diyeyim.
Peki neyse dur diğer soruya geçsin. Bunu anladın mı şimdi? Yani Gamze en başta hayır demek için buluştu ama Allah ağzını dilini bağladı, hayır diyemedi. Sonra da zaten aldık gittik yürüdük.
Evet. Bir nevi öyle.
Ağzını dilini bağladı işi öyle olmaz işte. Gamzeciğim, Kadir'in hangi özelliği senin fikrinin değişmesine sebep oldu?
Şöyle diyeyim, ben hala da İstanbul'a onlara evine gidecektik. Ben hala da olumsuzum yani şöyle düşünüyorum. Ben bu evlerine de gideyim. Hiç değilse elimden gelen her şeyi yaptığımın belirtisi yani. Dedim ki Kadir elimden gelen her şeyi yaptım ama olmadı gibi.
Onu anlıyorum da senin fikrini ne değiştirdi?
Bir dakika geliyorum.
Çok uzatıyorsun Gamze ama ya.
Abi bir dakika, olayı anlatmadan nasıl anlatayım? Neyse onların evine gittik. Orada bana davranışı, herkesin içinde böyle bir benle ilgilenişi. Ondan sonra böyle zaten en başta merhametini söylemek isterim. Yani çok merhametli bir insan. Yani bu beni etkilemedi değil açıkçası. Bu beni çok etkilemişti.
Kadir bir sana karşı merhametli galiba. Dur bakalım.
Bilemem. Ben onda o merhameti gördüm. Bilemem size nasıl ama ben gördüm.
Yani bize geldiğinde komşuların, akrabaların içinde ona özel davranışım, işte hani çekinir diye ona hani özel bir muamele gösterişim onu etkilemiş. Yani ona değer verdiğimi anlamış.
Komşuları kurmuştuk zaten. Sakın ses çıkarmayın ilgi gösterecek diye.
<laughs> İnanma sakın.
Şu an birazcık ortaya karıştırmaya çalışıyorsunuz. İşte farkındayım.
Aynen aynen takılıyorum.
Gittim ve orada fikrim değişti. Öyle yani.
Gamze orada hemen fikrim değişti diye söyledin mi?
Ya nerede hemen söyle? 4-4,5 ay beni süründürdü.
Hayır yine demedim. Yine demedim. Ben sana seni sevmiyorum dediğim yer gitmeden önce değil mi Kadir?
Evet, gitmeden önce, bize gelmeden önce.
Gitmeden önce ona ben bir ağır kelime kullandım.
Gamze'yi ben çok sıkıştırdım. Dedim ki beni seviyor musun, sevmiyor musun? Söyle. O da bana dedi ki senin beni sevdiğin kadar dedi sevemedim dedi henüz daha dedi. Ben tabii bu sevmiyorum dedi.
Sevmiyorum dedim.
Seni benim kadar sevdiği kadar sevmiyorum dedi.
Evet.
Ben ne yapacağımı da bilemedim o anda. Çıktım geri geldim. Peki şimdi aşkım beni seviyor musun?
Seviyorum.
Nişanlanmışsın artık.
Olayın sonunu buraya bağlayalım da.
Gamzeciğim, ileride niyetiniz evlenmek.
Allah izin verirse evet.
Kayınvalideyle altlı üstlü evde oturmak nasıl bir duygu? Bu kayınvalide de Ümran yani.
İmren anne başkadır canım. O biz kaynana gelin değiliz. Biz onunla kanka gibiyiz yani. Zaten onlar hep Kadir'den çekmişler. Şimdi birlik olacağız ki Kadir'e çektirelim. Böyle düşüncedeyiz.
Teşekkür ederim aşkım örgütlendiğiniz için.
Peki Gamzeciğim, aile yapısı olarak mutaassıp bir ailesiniz. Kardeşin Fırat ünlü ama senin ünlü biriyle bir izdivaç aklından geçmezdi herhalde.
Ben bunun açıklamasını şöyle yapayım. Bir gün ben bir arkadaşımla konuşurken yani olayın nasıl olduğunu bilmiyorum ama ben şöyle aklımdan geçirdim. Murat Boz diyelim mesela. Murat Boz'la ben nasıl evlenemem? Yani bir ünlü bir kişiyle nasıl biz hiçbir şekilde bir araya gelemeyiz gibi düşünceler hep kurardım. Yani ünlüyle biz ne zaman böyle bir oturup arkadaş bile yani arkadaş bile olamayacağımızı düşünürdüm hep. Velhasıl kelam böyle biriyle evlendim yani. Ama şöyle ünlülüğü ben zaten kardeşimden tattım yani. Ben zaten hep kendimi geri çeken bir kızım. Yani ünlülük bana artı bir şey değil yani.
Popüler olması beni çok etkilemedi diyorsun yani.
Yok, popüler oluşu beni hiç etkilemedi.
Hatta göz önünde olmayı zaten sevmediği için en başta biz biraz problemde yaşadık.
Ne Ben zaten Fırat'tan dolayı bile hep kendimi geri çeken bir insan olmuşum. Yani bana artı bir şey değil popülerlik. Ben insanlar için evet farklı bir müessese ama benim için hiç öyle bir etkilemez yani. Ben sana dediğim gibi beni merhameti etkiledi. Bir de orada davranışları falan.
Hep böyle devam eder inşallah. Bizim Kadirciğimizden de şüphemiz yok. Evlenince yemekleri kim yapacak?
Evlenince yemekleri kim yapacak? Güzel soru. Pek benim mutfakla aram yok. Ne yalan söyleyeyim. Ama tabii ki öğrenirim. Kadir de öğretir. Beraber yaparız.
Biz anlaşmamızı yaptık. Ütü onda, yemek onda, geri kalan bütün temizlik ben.
Yemek bilmiyorum diyor.
Öğrenecek işte, altta annem var ya.
Ya yeteneği yoksa peki?
Tost yapsa da yerim ben, önemli değil.
Ya bir yersin iki yersin.
Üçüncüyü de öğrenir herhalde. Üniversite okumuş kız, o kadar okulu becermiş, bir patlıcan musakka mı yapamayacak?
Yaparım.
Yapar yapar, ben ona öğretirim.
Ya hiç yapmıyor değilim, yapıyorum ama yine de böyle çok gireyim de şunu yapayım. Ya yemeğiyle benim aram yok.
Yani yetenek var, sadece canı isteyip mutfağa girmemiş.
Aynen hiç yani. Bir de benim annem vardı. Geliyordum hazır yemek. Yiyordum, oturuyordum.
Aşkım yemek işi kolay, onu hallederiz.
Yani yemek yapma gibi.
Önemli olan ütü ütü, gerisi kolay.
Üçü de biraz beni zorlar gibi. <laughs>
Ütü de sana kalacak gibi duruyor Kadir.
Yavaş, neyse gönüller bir olsun.
Peki Gamzeciğim, son sorumu soruyorum. Bugüne kadar anneciğinden hiç ayrılmadın.
En zor yerden soruyorsun. Zaten kızı zor ikna ettim ben evliliğe, ayrılamıyor oradan.
Tamam bir dakika.
Gamzeciğim, şimdi o güzel anneciğinin o güzel yuvasını bırakıp da böyle bir maceraya atılmak nasıl geliyor sana?
Şöyle, ben en başından beri Kadir'e zaten yok dememin nedenlerinden birisi ailemi bırakamam korkusuydu. Yani o bana şeye de gidelim dedi, terapiste de gidelim dedi. Yani bu korkunu yenmen için bir şeyler de yapalım dedi. Ben yani en başta Fırat benim her şeyim olduğu için Fırat'ı bırakamama hissi çok büyük.
Şöyle yapın, Fırat'ı yanınıza alın. O üç güveysi gibi bir çocuk zaten.
Ya kançon bize ne işi var?
Şimdi Fırat bana çok ayrıdır. Yani annem babam da ayrıdır evet ama Fırat bana başkadır yani. Bu yüzden ben onu bırakacağım, o tek kalacak korkusu çoktu. Bu süreçte ben hiçbir şeye evet diyemeden bazı şeylerin ilerlediğini gördüm. Ya bazı şeyler nasiple yürüdüğünü gördüm. Evet, duygular önemli, düşünceler önemli ama nasibin de çok önemli olduğunu ben burada gördüm.
Peki önemli olan şu an mutlu musun?
Şu an mutluyum.
Bundan sonra mutluluğunuz devam eder inşallah Gamzeciğim.
İnşallah, inşallah. Neden böyle düşünüyorsun dış ses?
Bu benim temennim ya. Gamzeciğim teşekkürler. Herhalde böyle samimi bir görüşmeyi daha önce kimse seninle yapmadı.
Yok, yapmadı. Aa.
Programın gelini çünkü kendisi.
Yani seni yakın zamanda da programda görmek isteriz.
Programda yemeğe falan ben katılmam inan. Ben öyle şeylere girişemem.
Biliyorsun Kadir'in annesi programa Milföy'le katılmıştı.
Sen niye şimdi benim anamı kattın geri ortaya? Aşkım görüşürüz. Çok teşekkür ederim her şey için. Ben de seni çok seviyorum.
Rica ederim, ne demek.
Kendine iyi bak.
Siz de.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz, bay bay, kolay gelsin.
Tatmin oldunuz mu?
Kızı zorla kendine yamamışsın.
Ya sen...
Değil mi Mahmutcuğum?
Evet, kerevizimi şimdi hazırlıyorum.
Ya buradan bunu mu çıkardın?
Beyefendi süper yalnız. Direkt kerevize daldı.
<laughs> Arkadan da kibar abla var duruyor.
Kadir için bu görüşme çok iyi oldu. İnsanlar Gamze'yi biraz yüzü asık bulmuşlar ya, şimdi biraz tanımışlardır.
Keşke onu sorsaydın niye gülmüyorsun diye.
Ama öyle değilmiş, gördük. Gayet samimi, sempatik.
Bu evlilik tarzı şeylere çok alışkın olmadığı için çok gerildiği dönemlerde ama şimdi bir tık daha rahat tabii.
Ama kötü sorularımı sormadım Kadir'ciğim.
Daha yeni yeni zaten şey olmuşuz.
Mahmut Bey dün beni korumuştu. Bugün benim onu korumamı asla beklemesin.
Gelin hanımımızla yaptığımız tatlı sohbetten sonra mutfakta kalan işlerimize devam ediyoruz sayın seyircilerim. Triliçenin kekine sütü dökülüyor. Olavanın içine mantarlar konuyor. Üzerine rendelenmiş kaşarlar yerleştiriliyor. Pirpirim salatası hazırlanıyor.
Antrikot çok güzel ama eğer becerebilirse Mahmut Bey. Gerçekten hakkını yemeyelim. Tatlısını güzel seçmiş Mahmut Bey. İnşallah seçtiği gibi de yapabilir.
Marine edilen antrikotların yüzlerini 3'er dakika kızartıyoruz. Triliçemiz de karameliyle buluşuyor. Çeşminigar çorbasının terbiyesi yapılıyor.
Mahmut Bey'den şık bir masa bekliyorum. Çünkü dün de üstüne bastıra bastıra şık bir masa olduğunu söyledi Aslan Hanım'ın masası için.
Rakipleri tarafından şık bir masa kurması beklenen Mahmut Bey, bakalım kuracağı masayla rakiplerinin beğenisini kazanabilecek mi?
Bugün Mahmut Bey de şık bir masa bekliyor. Dün Aslan Hanım'ın masası gibi olursa bayağı eleştiri alır bizde. Eğer kaşığın yanındaki çatalın, bıçağın ağzı tabağa bakmasa, kaşığa bakarsa olmaz. Mahmut Bey'i de eleştiririm.
Eyvah! 40 saniye ve bir şey unuttunuz.
Ekmeğim
Kadir Ezildi ile
En hamarat benim benim, Kadir Ezildi en hamarat benim benim.
hamarat benim benim, kader ezildi ile en hamarat benim benim.
Haydi bakalım. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Yetiştirdim. Açmış, yaz mı gelecek?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Mahmut'un aklına ne zaman gelecek? Unuttukları tayrır ray ray rom ama
Çorbam hazır, salatam hazır.
Mahmut Bey 10.
Salatamın sosunu falan en son zaten. O sunarken onu hazırlayacağım.
yarışmacılar seni yiyecek. Ah Mahmut ah yandın sen.
Bitti.
Neyi unuttum?
Ekmeği kızartmadınız.
Yok, onu bilerek kızartmadım.
Aa, hevesim kursağımda kaldı.
Ne fesat sunucusu sen ya.
Şey yapacağım.
İyi misin Kadir? Camlara basmayın. Bir de ocağı kapatalım. Süre bitti.
Neyse ki çorba dökülmedi. Ne üstümüze ne de çorba ziyan olmadı Allah'tan.
Ya size bir şey olmasın, ben düşük puan alırım.
Salatamız hedere oldu.
Tedarik ederiz.
Onu yapacağız.
Sana bir şey yok değil mi?
Malzeme var. Bana bir şey yok.
Onlar hiç önemli değil.
Asil bir şekilde.
Kadir ellerini yere değdirmeden kalk. Her taraf cam kırığı çünkü.
Nazarı da savdığımıza göre etin altını kapattın.
Aynen. Evet, etim de hazır zaten.
Fırını da kapattın.
Fırınımı da kapattım.
Gel Mahmut'cum şöyle camlara basmadan. Evet hanımlar, özellikle Aslan Hanım dedi ki yetiştiremezsin, yetiştiremezsin, yetiştiremezsin. Çorba.
Okey.
Ara sıcakların ikisi.
Üçü.
3 tane mi ara sıcağım var?
Sarma, volovan, kereviz mezesi hazır.
Aa, üçü de hazır.
Sarmanın altını kapattınız mı?
Kapattım.
Kapat, hepsinin altını kapattın.
Hepsi pişti.
Ana yemeğin tamam. Sofran tamam.
Sosum tamam, sofram tamam ve soframda ben çift servis açtım.
Oo güzel, süper. Tatlımız da hazır.
Ondan sonra tatlım da hazır.
Karamelini de güzel tutturduk. Tebrik ediyorum. O zaman gidelim mi?
Teşekkür ederim.
Haydi bakalım.
Gidelim.
Derrole, den derrole, derrole, den derrole, derrole, den derrole, derrole, den derrole, tabancamı saponi, gülle donatacağım.
Bu cam tepsinin boş yerlerine ne koyacaksınız? Hepsi bir tarafa yığılmış.
O ben onu elimde kalmasın diye koydum canım.
Hayır hanımefendi bir de dizdi bunları.
Büyük geldi kabı. Düşünmüyordum bu kadar büyük geleceğini.
Bence buna yapalım.
Evet, ona yapacağım.
Kadir Ezildi'de çareler tükenmez.
Hemen alayım.
Al sen bunu bir sudan geçir.
Alayım ben.
Bizim etlerimiz yalnız burada duruyorlar.
Suyunu bıraksın diye orada duruyorlar.
Ateşe girmeden et nasıl suyunu bırakır?
Vallahi şimdi delireceğim.
Et ateşe girmeden suyunu salar mı kız?
Salar tabii.
Kasapta etiniz böyle havada asılı kalıyor ya.
Dolapta orada.
Suyunu salmıyor mu? Ha dışarıda kalınca mı et suyunu salıyor?
Ya şimdi ben bizim kasabımız yok da yani o kadarını sormadım eşime. Bilmiyorum açıkçası.
Niye akşamları muhabbet etmiyor?
Etler metler.
Kasap eşim var, ne soruyorsun adama?
Hayır,
Sorsana kıymanın kilosu kaç para, antrikot hangi
eşim normalde kasap mesleği var ama şu anda kasaplığını yapmıyor.
Ne yapıyor? Berberlik mi yapıyor?
Ha yapmıyor da sohbet.
Fabrikada boya fabrikasında çalışıyor.
Ama kasap.
Normalde kasap.
Kız adama boya kokusundan akşam eve nasıl geliyordur acaba? Kadını çift görüyordur evde.
O tür fabrikalarda yerlerde su oluyor. Havadaki boyayı emsin diye. Izgaralar oluyor zeminde. Izgaranın altı su dolu oluyor. Spreyle boya yaptıklarında havadaki boyayı su çekiyor.
Sen nereden biliyorsun bu kadar şeyi?
Ya Kadir'im.
Nereden? Yani bir boya fabrikasının ayağının altındaki mazgalın içindeki suyu nereden biliyorsun?
Yıllarımı verdim bu işe.
Boyacı adamı. Senin kaç yılın var? Temizinden ve en az 60-70 yılın olması lazım. Bu kadar verimli geçmesi için.
Sen hayatını verimsiz geçiriyorsun. Ben bunca senemi verimli geçirmişim demek ki.
Maşallah, evet.
Ne güzel her konuşmamda seni şaşırtabiliyorum.
Evet, nasıl aydınlandı? Mesela bak, boya fabrikasının yerinde mazgal olması ve altında su olması inşallah KPSS'de falan önüme çıkar.
Ama boyacılar hakkındaki fikrin değişti işte.
Evet, şu an değişti.
E tamam, hikaye de o zaten. Evine gidince rahat rahat kavga edebilirler.
Hayır, ne alakası var? Etmiyor benim kocam.
<laughs> Kavga bunun evinde çıkıyor o zaman.
Dedim ki bütün gün boya kokusu çekiyorlar ya, ister istemez artık adamlar da baş dönmesi oluyordur yani. O zaman bayağı maske falan takıyorlar demek ki.
Etkilenmiyor. Demek o kadar da sormadım çünkü hiç öyle görmedim.
Adama hiçbir şey sormamış, ne boyacılığı sormuş, ne Kız sen adamla akşamları ne konuşuyorsun?
Etkilenen, hayır hayır hayır. Normal sohbet, muhabbet yani. İşini sormam ki.
Sormuyor musun aşkım nasıl şartlarda çalışıyorsun?
Para gelsin de nereden gelirse gelsin diyor.
Şey zaten biraz çok para harcarım.
Şikayetçi değil mi?
Gezmeyi çok severim.
Nereye geziyorsun mesela?
Geziyorum her yeri.
Alt Kaynarca, üst Kaynarca, Pendik Çarşı.
Çıkıyorum yani. Pendik, Çarşı, Karşı, Kadıköy, Eminönü. Oralar nereye gezeceğim?
Tam para harcanacak. Hele Pendik Çarşı'ya bir gir. Sakıp Sabancı gibi girersin, Eminönü'ndeki hamal gibi çıkarsın.
Evet.
Yahu bırakın Allah aşkına, para harcayacak adam her yerde harcar.
Ama Pendik Çarşı'da daha çok harcanıyor.
Ben bir de kafeye gitmeyi de çok seviyorum Kadir Bey.
Aa yok, ben buna karşıyım.
Kafede oturmayı, kahve içmeyi böyle seviyorum ben.
Aa!
Kahvedeki kafein kanseri tetikliyor. Bir koladaki kafein, bir de kahvedeki kafein. Bilginiz olsun. İçeceksiniz Türk kahvesi için arkadaşlar. Onu da kararında için.
Onun derdi kahve içmek değil, onun derdi kafeye gidip story atmak.
Evet.
Sen zannediyor musun kahveyi evde içemiyor sanki?
Story tutkunu olunca da Kadir'in 53 yaşındaki annesi gibi oluyorsun.
Kuması kuması.
O filtreyle ben de çekinsem öyle çıkardım yani.
Annem senden genç duruyor diye kıskanıyorsun.
Ha, işim kalmadı da anneni kıskanacağım.
Anamla uğraşıyor ya, gördün mü?
Niye taktı annenize Kadir Bey?
Öyle.
Hep mi?
Etrafındaki enerjik insanları sevmiyor. İstiyor ki böyle herkes şey olsun.
Annen mi enerjik Kadir?
Aa.
Koy akşama kadar oturur.
Anneciğim günlerdir tencere tencere yemek pişirdi, misafir ağırladı. Sabah 4'te gitti misafirler ya.
Ya.
Nişandan sonra eve bir geldiler, sabah 2 tepsi baklava bitti.
Ama Kadir Bey hep de oynuyorsunuz. Hiç yorulmuyorsunuz ya.
Hep oynuyoruz. Yok. Biz kan dolaşımını hızlandırıyoruz. Jimnastik gibi düşün.
Hepsi de aynı enerjide sizle.
3-2, 3-2, 3-2, 3-2.
Aynı enerji.
Enerjimizin uyduğu insanları topluyoruz.
Biz Ümrancım'la en son nişanda yan yana geldik. Vallahi yanımda annem gibi duruyor.
Allah kahretmesin seni.
Hele bir de acayip bir şey giyinmiş. Taşlı kıyafet giymiş, bir de taşlı kolye takmış. Kardeşim elbiseyi düz giy de kolyen ortaya çıksın bari. Yok illa o taşlı.
Kadın set almışken salondaki herkesi gördün mü ne kadar şık ve auralıydı?
Herkesi gördüm, beni konuşturma şimdi.
Onu tanımıyorum.
Bu arada Kadirciğimin nişanında kurdeleyi ben kestim. İstiyorsanız bir izleyelim.
Bir geçmişe bir dönelim, bir bakalım nasıl olmuş. Burada bizi yiyen adam salonda nasıl titredi?
Ve uzunca yıllardır televizyon programında sesiyle ona eşlik eden yüzüklerini takmak üzere alkışlarınızla dış sesi buraya davet edelim. Mehmet Bey buraya gelirken nişan tepsimiz de hazırdır. Nişan tepsimiz, yüzüklerimiz de buraya gelsin aile yakınlarımız tarafından.
Bu bölüm programda yayınlanacak, bilginiz olsun. Gamzeciğim hazır mısın?
Değilim.
Heyecandan ölüyoruz. Evet, buradan bütün seyircilerimize selamlar olsun efendim. Mutfak önlüğünü çıkarttım. Smokini giydim bugün.
Evet, Gamze ve Kadir kardeşimin bu mutlu gününde yanlarında bulunduğum için çok mutluyum. Bu güzel görevi bana verdiğin için de çok teşekkür ederim Kadir'ciğim.
5 senedir büyük bir yol kat ettik birlikte. Kah yuvarlandık, kah düştük, kah yandık. Bugün de en mutlu günümüzde senin yanımızda olmanı istiyoruz. Bir yandan da çekiniyorum. Başıma neler gelecek bilmiyorum ama.
Hiçbir şey gelmeyecek, merak etme, rahat ol Kadir. Gamzeciğim sen ne hissediyorsun?
Heyecan. Başka bir şey yok.
Gamzeciğim Kadir gibi bir damat bulmuşsun, başka bir şey söylemeyecek misin yani?
O da benim gibi bir gelin bulmuş.
Ha, sen Kadir Ezildi'nin nişanlısı lafın altında kalır mı sandın?
Mutluluğunuz daim olsun diyorum.
Teşekkür.
Allah mesut etsin. Daha da fazla uzatmak istemiyorum Kadir'ciğim.
Kurdelemizi takalım.
Hadi takalım Kadir.
Senin elin benden daha çok titriyor heyecandan, yemin ederim. Evet, bu arada dış sesimiz programda çok rahat böyle tıkır tıkır.
Bugün heyecanlıyım.
Bugün <laughs> normalde 80 milyonun karşısındayım ama bugün şu an heyecanlı.
Vallahi çok heyecanlıyım.
Hazırız.
Kesiyorum. Hiç o ritüellere girmeyeceğim Kadir. Makas kesmiyor falan demeyeceğim. Direkt keseceğim.
Haydi bakalım bismillah.
Hangisini keseyim? Hepsini mi?
İkisini birden.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kuvvetli alkışlar Kadir ve Gamze için geliyor.
Ama kardeşim sana verdiğim değerden herhalde. İnan kendi düğünümde o kadar heyecanlanmadım biliyor musun?
Ay kolunu tuttum ya vallahi elin titriyordu.
Kız tarafı sırf ben makası keserken çirkeflik yapmayayım diye piyasada yoktu. Kadir keserim abi boş ver diye rica etti.
Evet, gördün mü kayınçam nasıl kaçtı?
Piyasada yoklardı.
Daha sahnenin yanına bile o 5 metre öteden geldi izledi Fırat.
Evet.
Sen diyordun Fırat'ı ben çok seviyorum diye, bak gördün mü?
Zaten ben parayı tepsiyi tutan kıza verecektim.
Seni ama halayda hiç göremedim ben.
Ben halay çekmem. Ben kendi düğünümde halay çekmedim Kadir.
Ben sadece sahne girişi yaptık ya, dansa doğru yürüdük. Seni bir gördüm. Masada böyle oturuyordu.
Herkes oturuyordu ama.
Hayır, öyle bir sakin oturuyordun ki. Dedim ki Allah bilir kafasından neler geçiyor şu an. Meğersem adam sahneye çıkacağını bildiği için o stresi yenmeye çalışıyormuş.
Dans ederken sana baktım. Gamze'nin gelinliğine basmayayım diye düşünüyorsun belli. Gelinlik kabarıktı tabii.
Şimdi dansta çok böyle sallanıyoruz ya. Gamze dedim ki Gamze biraz daha sakin. Belim de ağrıyor çünkü. Çok dönem 3 ileri, 3 geri. Dans müziğini de çok uzun tuttular. Bekledim ki bir etrafa bakıyorum etraf.
Bir tane yumurta alabilir miyim?
Hele zaten Kerem'i az daha boğacaktım nişanda.
Ben de boğacaktım. Bir kızla el ele tutuşmaya çalıştı gördüm. O kızı hiç tasvip etmiyorum yani.
O kimin tarafıysa bilmiyorum.
Kimdi acaba?
Somon elbiseli bir kızdı.
O bizden değil. Tanımıyoruz. Yani bayağı dedikodunun bol oldu, eğlendiğimiz bir nişan olmuş.
Erken kalktım, dansçı kızları göremedim ya.
Allah kahretmesin, sus! Mahvetti onlar beni zaten.
Herkes abi dansçı kızlar çıktı gelsene diye aradı. Oğlum eve geldim ben dedim.
<laughs> Onun da hikayesini anlatayım. Fatmacığım, salonun sahibinin, organizasyon şirketinin yeğeni, arkadaşım aynı zamanda da.
Anlatın. Hı hı.
Dedi ki Kadir dedi, ben de dansçı getireceğim dedi, sürpriz dedi. Ben de dansçı deyince doğum günümde hani roman kızlar çıkmıştı ya, öyle bir dans zannettim. Çünkü hani durumumuzu biliyor, öyle bir şeyin aile içinde çok hoş karşılanmayacağını da biliyor.
Hı hı. Evet.
Bizi üst kata çıkardılar sahneyi izlemek için. Sahneye bir baktım, dansçı kızlar. Problem değil de orası için uygun değildi.
Hı hı.
Dedim ki Ensar çabuk dedim, bu dansçı kızları sahneden kaldır. Bütün kız tarafı arkasını döndü. O kızlar sahneden gidene kadar imanım gevredi. Sonra üstüme kaldı o, sanki ben tutmuşum gibi oldu. Hiç nişana dansçı kız getirtirilir mi?
Var mı o görüntüler, yayınlayalım.
Ben onu ortada yayılmasın diye uğraşıyorum, o da televizyona ben çıkmış.
Bizim kanalımız çağdaş bir kanal.
Nişan için uygun bir organizasyon değildi yani. Dansçı kız deyince roman maman zannettim. Onların ne işi var nişanda, mahvettiler beni.
Hiç yaranılmaz sana. Adam seni düşünmüş, ayarlamış. Evet, güldük, eğlendik. Bu arada vaktimiz de hızla ilerledi.
Şu an hızlı olmamız gerekiyor.
Tamam.
Cafe de Paris sosunu yaptınız mı?
Yok, yapmadık. Etimizi de koymadık henüz daha.
Etin pişmesi 5 dakika.
5 dakika da işte o da bir stres. Kuşkonmazlar var. Onlar çevrilecek. O da 5 dakika. Sofra kurmadık.
Onların soyulması gerekiyor.
Soyulması mı gerekiyor bunların?
Şuralarını alacağım.
Tatlı olarak Karpatka'yı hiç denemedim daha önce. Ama baktığım kadarıyla biraz böyle San Sebastian'a benzettim dış görünüş olarak sadece. Kreması önemli. Kremasının güzel bir tadı olmalı. Şekeri ayarında olursa seveceğim bir tatlı gibi gözüküyor.
Karpatka'nın ilk katına pastacı kreması sürülüyor. Üzerine pudra şekeri serpiliyor.
Kremanın kesilmemesine çok dikkat edeceğim. Ha, lezzetine de bakacağım.
Fatma Hanım pirpirim salatasını yapmaya başlıyor.
Menüye uymuş pirpirim salatası ama basit.
Yani pirpirim salatasında hiçbir şey yok. Büyük bir ihtimalle onu öyle alıp yoğurtlayıp verecek. Onu saymasa da olurdu zaten.
Pirpirim salatasının domatesi ve salatalığı doğranıyor ve sosu yapılıyor. Bonfile için Cafe de Paris sosu hazırlanıyor.
Sadece sos ve et. Yani keşke biraz uğraştırıcı bir şey seçseymiş ve aksine bir de çok riskli bir yemek.
Kafede Paris sos çok fazla yapılıyor zaten. Artık hani evlerimizde de öyle canımız sıkıldığında değişik bir şey yapalım dediğimizde yapabildiğimiz bir şey. Bunda da krema var. Bonfileyi de kurutacak mı, az mı pişirecek? Bunun da en önemli yanı bu. Kuşkonmazı da aynı şekilde bir garnitür olarak seçmiş. Değişik bir tercih olmuş.
Evet, salatamı hazırladım. Pirpirim salatamı. Şimdi sosunu ayrı hazırlıyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. 2 yemek kaşığı nar ekşisi koydum.
Tamam, nar ekşisi koydun. Pul biber atıyorsun.
Pul biber atıyorum ve sumak koyacağım.
Sumak ekşisi.
İki tane salata yapması güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum.
Salatanın sosu da hazır mı?
En son, en son.
Kuşkonmazlar da yağda pişti.
Kuşkonmazlar.
Tatlı hazır mı?
Evet.
O da bitti.
Her şeyimiz hazır.
Şıhıl pişti. Arasçaktaki biber tamam.
Şıkılmaşımız hazır.
Sosumuz da etimizde.
Evet. Evet.
Bir kaldı masa. Fatma koş masaya.
Masam kaldı.
Koş sen koş, ben de arkandan geleceğim.
Tamam.
Belim çok ağrıyor.
Hamaratlık Gerektiriyor. Menüm çok lezzetli, çok iddialıyım. Çünkü hem zor bir menü, aslında çok basit görebilirler ama çok detayları var.
Evet, örtümüzü serdik. Bugün de yeşilli gri takım kullanacağız anlaşılan.
Evet.
Bismillah. Gene de belime rağmen yarışmacımı tek bırakmak istemiyorum. Aa, benim aynı önü şeyim.
<laughs> Ne koyuyorsun içine?
<laughs> Yatak odamda var, parfümlerimi koyuyorum ya ben.
Fatma'dan dün masadaki beklentilerini ben de kendinden beklerim.
Rahime abla bugün asla objektif bir yorum yapmayacak. Çünkü Rahime abla dünün acısını Fatma'dan iyi çıkaracak.
Dünü hiç karıştırmadan bugün yorumumu yaparım ama isterim onları da.
Cidden bu buraya oldu mu Fatma? Çünkü ben beğendim.
Kadir'cim doğru söyle, cidden beğendin mi?
Harika oldu bak, ben beğendim.
Evet Kadir Bey.
Bence bugün masaya Rahime ablayı oturtmayalım, onun yerine bu çiçeği koyalım. Çiçek gibi kadın zaten.
Yarışmacılardan buna yorum bekliyorum ama bu kesinlikle uçmuyor, onu da savunacağım.
Sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Boş boş konuşuyorlar. Boş.
Ama siz de söylediniz Kadir Bey.
Boş boş konuşuyorlar.
Sevmiyorum dediniz.
Arada ben de konuşuyorum. Olabilir, insanız kızım. Sen kabul ediyorsun yani yarışmacı arkadaşlarının boş konuştuğunu.
Tabii ki.
Tabii ki. Bak yaz bunu editör kenara.
Yazın.
Sonra demedik diyor.
Yüzlerine de söyleyeceğim.
Dakika bir gol bir deme. Güzel karşılayalım.
Tabii ki.
Canlarım diyeceksin. Allah canınızı almasın.
Ama canını da yiyeceksin.
Harikasınız diyeceksin. Mutfak kapısından çıkarken dişini sıkacaksın, anladın mı?
Evet.
Tatlı benim gibi. Ben çok güzel misafir ağırlarım mesela. Yemin ederim tekme tokatlarsan o kadar şey yapmazlar. Anlamıyorlar çünkü tatlı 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 tatlı. Oh yerim ben sizi. Harikasın gene. <laughs> Fundacığım. Gene hiçbir şeyden anlamıyorsun bir tanem diyerekten.
Ay.
Yalan yanlış hiçbir şey yoktu.
Rahime ablaya döneceksin. Canım ablam. Gün geçmiyor ki damağının tadı daha da kötüleşmesin.
Neydi o? Bak evet o bak yanlış demeyek ha. Sonra şey oluruz.
Ye, sev, iç, şükret. Ye, sev, iç, şükret. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Şifreyi de verdik. Misafirlerimize ne diyoruz? Yiyin, için, susun, şükredin.
Son şükredin.
İsteyeceğim. Çünkü her şeyin tamam olup olduğu zaman tamam olmasını isteyen kendi, ben de onu isteyeceğim onun içinde.
Benim de harika peçetelerim var evde. Özellikle yaptırdım.
Bir tane eksik mi?
Ne yazıyor?
Zıkkımın kökü <laughs> yazıyor, ziftin peki yazıyor. Muhteşem akraba davetlerimde çıkartıyorum. Özel günler için yaptırdım. Evet. Mesela bak çelik kapımın üstüne kocaman bazı akrabalarıma verip yerine mandal leğen alasım var diye yazı asmışım.
Alamıyorum.
Gene de geliyorlar. Helal olsun. Keşke ben de sizin kadar umursamaz olsam.
Masa düzeninde Fatma Hanım'ın ilk iki güne baktığımız zaman bombardıman yaşattığı için artık bize böyle ağzımızı açtırmayacak kusursuzlukta bir şey bekliyorum.
İyi bir ev sahibi olacağını düşünüyorum Fatma Hanım'ın. Çünkü dünden sonra zaten iyi bir ev sahibi olamazsa tam bir fiyasko olur.
Ekmek getireceğim.
Ekmeği arkadaşlar koyarlar. O kurumasın diye koymuyoruz.
Tamam.
Evet Fatmacığım. Tebrik ediyorum. Ara sıcaktan ana yemeğe, kafede Paris'ten tatlıya, pimpirinden kerevize kadar, masanın tuzluğundan peçetesine kadar her ince detayı tek tek düşündün ve hiçbir şey atlamadın.
Evet, evet. Hepsini de yaptım. Ve bitirdik.
Harikasın ve bitirdik. Fatma Hanım biliyorsunuz ki iddialı bir yarışmacımızdı.
Harikayız.
Dün keza kötü olaylar yaşadı. Misafir olarak biraz üzüldü ve bugün hırsım ikiye katlandı dedi.
Evet. Evet. Ve acısını.
Her şey istediğin gibi oldu mu?
Her şey istediğim gibi oldu.
Güzel.
Güzel gitti.
O zaman gidelim.
Yemeklerime de güveniyorum. Gidelim.
Hadi bakalım biz gidiyoruz ama siz bir yere gitmeyin çünkü birazdan yarışmacı arkadaşlarımızla yemeklerin lezzetine bakacağız.
En Hamarat Benim'de bugün Fatma Hanım iddialı bir menüyle misafirlerini ağırlayacak. Yarışmacımız kremalı brokoli çorbası, şıhıl mahşi, peynirli fırında sandal biber, yeşil elmalı kereviz salatası, kuşkonmaz eşliğinde Cafe de Paris soslu bonfile, pirpirim salatası ve Karpatka'yla rakiplerinden yüksek puanlar almaya çalışacak. Bakalım az sonra finalde neler yaşanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.